Arkadaşlar e, az önce girdiğim serverda ben doğayla bir şey yapmıştım ve bütün hayranlarım toplandı oraya böyle. Senin en büyük hayranınım dediler ve ben gerçekten çok mutlu oldum. Hatta arası, e, şu an onun yanına gideceğim. Şu an ekran kayıtı çekmiyorum arkadaşlar çünkü yani siz benim en sevdiğim takipçilerimsiniz. E, yazayım hemen, bana joinlen. Bana joinlen. Bana joinlensin. Hı. Bu arada Sinem bu hesapta değil, başka hesaptan vereceğim. Tamam. Join ol bana. Tamam, join ol bana. Şimdi arkadaşlar benim diğer hayranlarım Fashion Famers'e girelim lütfen lütfen dediği için ben de hemen onlarla Fashion Famers'e girelim. Ee, giriyorum hemen. Fashion Famers. Evet. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Beni Adopt Me'de buluyorsunuz ve ben sizlere arkadaşlık isteği atıyorum. En büyük hayranımsınız. Öyle yazıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Ben sizi çok ama çok seviyorum. Birinci kim olmuş? Bye bye. Şimdilik.